Onu öldüremem.
Senin yaşamana izin verip vermeyeceğinden korkuyorum. Sana gerçeği söylüyorum. Senin gibi seven birini hiç görmemiştim. İçki içiyormuş gibi zehir içiyorsun. Nesin sen ha?
Hanya, sensiz yaşayamayacağım için ben de çaresizim. Lütfen geri dön. Sürekli gülümseyen neşeli Hanya'yı geri istiyorum. Gülüşün bütün evi aydınlatırdı. Sensiz burası bomboş. Yanındayız ve bize ait olan her şey senin. Ben birçok insanın önünde evlendim. Ve bu insanların önünde evime girdim. Sadece işimi gördüğümü mü söylüyorsun?
Sen nasıl istersen Madiha. Bütün bunlar yaşanmış. Ama ben ne yapabilirim ki? Sensiz kendimi kötü hissediyorum.